İstanbul Zeytinburnu'nda bulunan İYİ Parti İl Başkanlığı'na silahlı saldırı düzenlendi. Saldırganın silahından çıkan kurşun parti binasının camına isabet etti. Parti binasındakilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis sevk edildi. Polis inceleme başlatırken saldırganın da kaçtığı öğrenildi. Saldırının ardından partisinin İstanbul İl Başkanlığı'na giden İYİ Parti lideri Meral Akşener hem birinci kattan hem de üçüncü kattan tahammüden binamız kurşunlandı dedi. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamadaysa elde edilen ilk tespitlere göre il başkanlığı binası ile yanındaki iş merkezi binasına mermi isabeti olduğu tespit edilmiştir. Konuyla ilgili tahkikat başlatılmıştır ifadeleri kullanıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da İYİ Parti il binasına saldırı bir provokasyondur. Olayı aydınlatmak için polisimiz tahkikat yapmaktadır dedi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de İYİ Parti İstanbul İl binasına yapılan saldırıyı lanetliyoruz. İYİ Parti'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Siyaset kurumuna dönük her türlü taciz ve saldırının karşısındayız paylaşımında bulundu. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ise olay araştırılıyor, failler bulunacak ve adalete teslim edilecektir dedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da saldırıyla ilgili soruşturma başlatıldığını açıkladı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de partisinin il başkanlığına gelerek yapılan silahlı saldırı sonrası inceleme yaptı. Daha sonra açıklama yapan Akşener, Meral Akşener'i korkutacak adam anasından doğmadı diye konuştu.
Sabah saatlerinde burada yoğunluğun olmadığı saatlerde çok daha erken tekrar. Tabii. Çok daha
Gaye mikrofonu aç. Mikrofonu aç. Tamam. Tamam.
Gaye in aşağı in.
Kamera biraz geri gelsen, öne geçtin.
Partimiz hem birinci kattan hem üçüncü kattan teamüden, ben bir eski İçişleri Bakanı olarak konuşuyorum, kurşunlanmıştır. Bugün de partimizin İstanbul İl Başkanlığı iki yerden kurşunlanmıştır. Ve siyasi partilerin seçime bir buçuk ay kala korkutulmaya çalışılması kabul edilemez. Biz korkmayız, bu başka bir şey. Ama bu seçmene yapılan büyük bir haksızlık, büyük bir hakarettir. Meral Akşener'i korkutacak adam anasından doğmadı. Allah'tan başka bir kişiden korkuyorsan eğer, Eğer Cenab-ı Hakk'ın dışında bir Allah'ın kulundan korkuyorsam Allah beni kahretsin. Biliyorum ki mahkemelerin, polislerin bunu yakalayamayacak. Bunların faillerini yakalayamayacak. Teşekkür ediyorum.